Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi kırk üç numara on ikinci sınıf coğrafya mezun grubu enerji taşımacılığı ve sıcak çatışma bölgeleri testimizle birlikteyiz. Birinci sorumuz. Türkiye'nin doğalgaz aldığı ülkelerin başında Rusya gelmektedir. Rusya ile Türkiye arasında iki bin üç yılında faaliyete başlayan bin iki yüz elli iki kilometre uzunluğunun üç yüz yetmiş altı kilometresi deniz altından geçen boru hattı aşağıdakilerden hangisidir? Arap Doğalgaz Boru Hattı, Mavi Akım Boru Hattı, Bakü Tiflis Ceyhan Boru Hattı, Kerkük Yumurtalık Boru Hattı, Pars Boru Hattı. Arkadaşlar burada bahsedilen boru hattı Mavi Akım Boru Hattı'dır. Türkiye ile Rusya arasında doğalgaz akımını sağlamaktadır. Birinci sorumuz Bursa dedik. iki. Hazar bölgesinin enerji kaynaklarını dünya piyasasına ulaştıran ve ulaştırmayı hedefleyen boru hatları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Ee, Tengiz Novorossiysk petrol boru hattı, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı, Nabucco doğalgaz boru hattı, Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı, Türkmenistan, Türkiye, Almanya doğalgaz boru hattı. Arkadaşlar Kerkük e, Yumurtalık boru hattı Orta Doğu'dan geliyor. Dolayısıyla daha aşağıda kalıyor. E, Hazar bölgesiyle bir alakası yok. E, cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuz. Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'den geçen Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ile ilgili olarak e, yargılardan hangileri söylenebilir demiş. E, Türkiye'nin enerji taşımacılığından elde ettiği gelirin artmasını sağlamıştır. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, buradan bir e, ticaret geliri elde ediyor Türkiye. Türkiye, Gürcistan ve Azerbaycan arasındaki ticari ilişkilerin artmasını sağlamıştır. Bu da doğru. Azerbaycan petrollerinin Avrupa e, ülkelerine taşınmasında Türkiye'nin önemini artırmıştır. Türkiye bir enerji koridoru oluyor bu e, boru hatlarıyla. Dolayısıyla üçü de var. E, Edirne diyeceğiz üçüncü sorumuz için. Geldik dörde. Orta Doğu'da yaşanan sorunların nedenlerinden biri de su kaynaklarının kullanımıdır. Bu su kaynaklarından biri de Nil Nehri'dir. Nil Nehri'nin sularının kullanımı ile ilgili yaşanacak sorun aşağıdaki ülkelerden hangisini etkilemez? Mısır, Kenya, Tanzanya, Uganda, Pakistan. Ee, arkadaşlar e, Pakistan Asya kıtasında olduğu için e, Nil Nehri e, bu bölgeye uzak. E, cevabımız Edirne. beş. beş ve altıncı sorular haritaya göre yapın demiş. E, yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangi ikisi e, doğalgaz ve petrol rezervi bakımından zengin bölgelerdendir demiş. Arkadaşlar incelediğimiz zaman iki numaralı bölge Orta Doğu'yu gösteriyor. üç numaralı bölgede Hazar petrollerini ve doğalgazlarını gösteriyor. Yani cevabımız beşinci soruda Bursa olacak. altı. Haritada iki numarayla gösterilen dört numaralı bölgeye en kısa yoldan petrol taşınırken aşağıdaki su yollarından hangisinin kullanılması beklenir demiş. Arkadaşlar bakalım. iki numaradan dört numaraya gidecek. Yani Orta Doğu'daki petrolü Avustralya kıtasına götürecek. Dolayısıyla burada geçeceği boğaz Hürmüz Boğazı'dır arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak altıncı soruda. yediye bakalım. Türkiye enerji üretim bölgeleri olan Orta Doğu ülkeleriyle enerji tüketiminin fazla olduğu Avrupa ülkeleri arasında jeopolitik açıdan önemli bir ülkedir. Türkiye'nin bu önemini arttıran faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. Orta kuşakta yer alması, bu iklimiyle ilgili arkadaşlar. Dört mevsim belirgin olarak görülmesi, bu da yine iklimiyle, e, hava şartları ile ilgili. Ortalama yükseltisinin fazla olması, bu enerji taşımacılığında e, bir şey yok. Hatta olumsuz bir durum diyebiliriz nispeten. E, üç tarafın denizlerle çevrili olması, e, belki bu deniz taşımacılığında düşünülebilir ama uzak ihtimal. E, Asya ile Avrupa arasında köprü konumunda bulunması e, iki nokta arasında e, bağlayıcı e, olduğunu gösteriyor. E, yani cevabımız yedinci soruda Edirne. Geldik sekize. Ukrayna, Suriye, Finlandiya, İtalya. Yukarıda verilen ülkelerin hangileri iki bin onlu yıllarda sıcak çatışmaların yaşandığı bölgeler arasında yer almaz? Ee, arkadaşlar incelediğimiz zaman Finlandiya e, ve e, İtalya'da e, sıcak çatışma yaşanmadı bu dönemlerde. E, Rusya ile Ukrayna arasında Ukrayna bölgesi e, Rusya ile sorun yaşadı. E, Suriye'de hala devam ediyor e, çatışmalar. Dolayısıyla cevabımız e, yaşanmayanı sorduğu için Edirne diyeceğiz. Finlandiya ve İtalya olacak. dokuz. Şattül Arap su yolu ve bölgedeki petrol kaynaklarının paylaşımı konularında sıcak çatışma yaşayan ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ee, arkadaşlar Şattül Arap biliyorsunuz ki Fırat ve Dicle'nin Türkiye'den çıktıktan sonra birleşmiş e, hali, Mezopotamya bölgesinden sonra birleştiği e, hali oluyor. Şattül Arap ismi oluyor. E, dolayısıyla e, İran ve Irak e, bölgesi burada e, sorun oluşturuyor diyebiliriz. Yani cevabımız e, Bursa oluyor arkadaşlar.
onuncu sorumuza bakalım. Orta Doğu günümüzde sıcak çatışmaların yaşandığı bölgeler arasında yer almaktadır. Orta Doğu'daki, de, e, Orta Doğu'daki çatışmaların nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Kutsal mekanların bulunması, e, ılıman iklim koşullarına sahip olması, zengin petrol rezervlerine sahip olması, önemli ticaret yolları üzerinde bulunması, kıtalar arasında geçiş güzergahında bulunması. Arkadaşlar <clears throat> Mezopotamya bölgesi e, eskiden beri e, önemli bir noktaydı. Özellikle geçiş güzergahında olması, ticaret yönünden e, zengin olmasına e, sebep oluyordu. Bununla birlikte e, burada kutsal mekanların işte e, bulunması e, artı e, zengin petrol yataklarının bulunması tabii günümüzde en önemli unsur diyebiliriz. Yani cevabımız ılıman iklim koşullarına sahip olması e, gösterilemez. E, dolayısıyla e, cevabımız Bursa. on bir. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde su kaynaklarının kullanımı nedeniyle sorunlar yaşanmıştır? Arkadaşlar haritayı incelediğimizde üç numaralı e, bölgede birazcık şöyle yaklaştıralım. Bakın şu nokta e, Türkiye ile Suriye arasında e, Fırat ve Dicle'nin kullanımı ile ilgili sorunlar yaşanıyor. E, Suriye e, Türkiye'nin e, Fırat ve Dicle'nin sularını e, azalttığını, barajlar yaparak işte kısıtladığını iddia ediyor. E, böyle bir sorun var. Gerçi bu sorun artık e, Suriye e, iç savaşının gölgesinde kaldı. E, o kadar gündemde değil ama böyle bir sorun var bu bölgede. Yani cevabımız C. Evet, son sorumuz. Aşağıda e, uluslararası alanda çatışmalara sebep olan unsurlardan bazıları gösterilmiştir. E, bu sorunlardan kaç tanesi beşeri ve ekonomik kökenlidir demiş. E, sınır anlaşmazlıkları beşeri e, kökenli arkadaşlar. bir. Su kaynakları bu doğal. E, bunu sayamayız. Toprak bu da doğal. E, dinsel farklılıklar bu beşeri. iki oldu. Önemli ulaşım yollarının kontrolü bu da beşeri. E, ulaşım beşeri bir faktör. üç oldu. Yeraltı zenginliklerinin paylaşımı ekonomik, e, bu da e, yani beşeri ekonomik petrol ve benzeri şeylerin paylaşımı. E, bu da e, etti dört. Şimdi burada e, su kaynaklarının paylaşımı ve toprak doğal oluyor arkadaşlar. Diğerleri beşeri. Yani soruya göre cevap dört. Ama cevap anahtarı Adana demiş. E, sanırım değildir demek istemiş herhalde. Çünkü e, değil olan iki tane var. Su kaynaklarının paylaşımı ve toprak. Bunlar e, doğal e, şeyler, unsurlar. O yüzden e, cevabımız e, cevap anahtarında Adana. Ben de Ceyhan olarak düzeltmiş olayım. Evet, bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.